Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G Mobile oynuyorum, ambar modu takımlı. Bir bakalım ne, oyuna neler olacak. Büyük ihtimalle rahat alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Bir kere şu M iki yüz kırk dokuz koyun şuraya. Bu ne? A V M'yi ne yapacağız? Oha, nereden denedi o? Geliyor. Görmedim mi zannettin geldiğimi ya? Silahını ver bana. Ne oldu? Sana ne oldu? Oyuna iyi başladık arkadaşlar. Ama bu yetmez. Daha çok kill lazım. Daha çok. Adam orada. O yapma, dur. Sırası değil. Tamam, mermi bitmeseydi alırdım ben onu arkadaşlar ya. Mermi bitti. Son anda. Güzel öldürdüm adamı da canım çok azaldı ya. Şanslı bekle.
The blue team is in the lead.
Ya silah hiç sırası değil ya benim değiştirmenin.
Killing spree for the blue team!
Ver silahı hemen.
Tutabileceğimizi toplayalım arkadaşlar. Geri dalmaya devam. Ya nasıl oluyor onu? Hep şu mermi var ya, mermi. Dikkat et, dikkat. Son anda maç aldık sayılır. Bir iki kill daha alırsam benim için güzel olur tabi. Sırası değil ya.
Killing spree for the blue team! The red team doesn't have a lot of time left.
Bekle, dur orada sen. Hadi hadi. Son anda be. Sen dur orada dur, ben geliyorum. Sen dur, beni iyice sinirlendirdin çünkü sen. Güzel oldu on kill.
Half of the match is over, and the blue team
Yendik zaten ya, sorun yok.
Blue team victory.
Ve kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. Bir killere bakalım. on altı iyi. Ben on arkadaşlar. Bizim takım arkadaşta on altı var. Devam et diyelim. Evet. Şimdi inşallah ikinci de onu geçeceğiz tabi. Tamam diyelim. Hemen hızlı bir başlangıç. Keyifli bir maçta oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada G T A'nın serileri devam edecek.
Tabi PUBG Mobile her zaman olduğu gibi devam arkadaşlar. PUBG Mobile'i bırakmak yok. Tamam başlayalım hadi bakalım.
The blue team has scored for the first time.
Ya dur sırası değil. O da bulamıyor beni ha. Versem on altıyı ver ver. Son anda alamıyordu da. Ne oluyor lan? Dipte duruyorsun. Vay be. Kaç kişi var lan orada? Hepsi orada arkadaşlar. Hepsi. Durun bakalım orada. Seni aldım. En azından bir göz daha verelim de oraya.
Killing spree for the red team.
Yapma yapma dur dur. Hiç sırası değil, dur dur dur. Ver şu hakemi, ver ver. Vay vay vay. Orada bekliyordun ha. Bekle bakalım sen orada bekle. Onu ben aldım ha normalde. Ya bırak, ilk ben vurdum artık ya. Daha nasıl ölmüyorsun artık. Ne yapayım yani. Üf, güzel bomba. Arkana bak dostum. Dur yavaş yavaş. Gördüm dur. Lan iki kişi geldiğini son anda gördüm ya.
Sen dur orada dur. Bekle orada. Ne oldu? Alsana silah, silah kayboldu ya. Silah mermisini doldur artık ya. Oyun bitecek, hala mermi dolduracağız.
Killing spree for the blue team!
Nerede o? Arkamda mı o? Dur dur, sakin dur. Kimse doğmasın şu an şurada. Doma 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 dur. Lan tüh, mermi bitti ya. O arkamdaydı. Şimdi o görecek. Son anda ya. Sen dur orada, sen dur. Öldü ya. Güzel. Sen dur orada. Ne oldu yani, ne oldu? Değdi mi? Beni sinirlendirdiniz.
Have a lot of time left. Killing spree for the blue team!
on iki oldu. Ne oldu oğlum? O, o güzel. Harika. Son bir kill daha hadi. Son kill'i ben almak istiyorum. Ne derse deyin.
Ben alamadım ama takım al artık bir zahmet son kili. Birinizi alın. Elimden geleni yaptım. Daha ne yapayım? Ha dur. Ben aldım son kili. Evet arkadaşlar, efsane bir maç oldu. Da bu adam on sekiz vurmuş. Sıkıntı yok. O adam zaten bizim takımdan. Güzel arkadaşlar. İyi bir oyun oldu. Bir bakalım. Güzel, on dört. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Yorum yapıp beğeni yapıp ve abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.